Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişi videomu çekeceğiz. Böyle çantam aldık. Evet, içinde malzemeler var. Bugün hızlı bir geçiş oldu. Evet. Benim de kamerayı tuttum. İçine arkadaşlar ben hazırladım içini. Annemle beraber. Evet. Burada bir şey yokmuş. Evet, şöyle bir resim defteri. Baykuşlu içi dolu bir dosya. Defter. Bu arada minişli isim sahibi kitapları şu içinde yazma şeylerim. Şunların böyle çıkartmalı, çıkartmaları. Daha şu var. Şimdi ben kitabı okuruz diye düzdük. Evet. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Biraz da sol elim. Burada da böyle eşyalarım var. Oh. Evet arkadaşlar, böyle bir prensesli kalemliğim var. Bu kalemliğin içinde arkadaşlar ne hazırladığımı göstereyim. Şimdi ki elimde kamera olunca zor oluyor. Böyle eşyalarım var. Çok Frozen'li. Frozen'in kalemliği içi dolu. Şöyle Frozen'in keçili kalemleri. Not defterim. Şöyle parlak kalemleri, kuru boyaları, not defterim falan. Kalemliğine koyulursa makasım falan. Evet arkadaşlar, burayı da kapatıyorum. Not defterim falan. Arkadaşlar bunu belki okullar işte tatil olunca falan da bir video çekebilirim. Okulla ilgili. Neden kapanmadıysa bilmiyorum. Evet. Gelelim Frozen kalem kutuma. Frozen makasım var. Laf var. Şöyle. Şu kabı. Şu makasımızın kendisi.
Ay arkadaşlar. Kulak yerine silgi. Açılmamış olan şimdi açılma. Bir kalem olan Elsa Anna. Şurası da çıktı, burası da 15'e kadar giden bir cetvel. Frozen var, Frozen. Böyle bir kalem açık. Ben bunu böyle kullanacağım. Böyle kapak yapmadıkları için ben bunu böyle kullanacağım. Bir şey var. Tekrardan açalım. Arkadaşlar bir dakika. Hatta arkadaşlar böyle bir şey de var. Şuna bastırıyorsunuz. Böyle çıkıyor. Anna, Olaf, Elsa. Onun biraz daha dibine ittirdiğim zaman yukarı fışkırıyor. Silgili kalemim falan var arkadaşlar. Frozen'le. Bir dakika arkadaşlar. Bu sefer yapamadım. Evet arkadaşlar. Tahta kalemim. Bu arada arkadaşlar 3. sınıfa geçtim. Evet. Frozen not defterim. Şeyli. Makasımı koydum. Bir stick yapıştırıcı. Silinebilir pastel boya. Kurşun kalemler. Bunlardan daha fazlası alındı. Sadece ben bunları götürüyorum. Geri dolduralım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet. Şu an yerleştirmeye başladım. Şöyle şöyle koyalım. Bunu şuraya koyarsak bu burayı açar. Ve burada kapanmış durumda. Çanta. Burada suluk yeri var. Geniş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da böyle bir cüzdan var. 5 dakikamızı alabilirim. Bunun içinde de Frozen yine. Ponili, kabartmalı çıkartmalarım var. Kabartmalı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Beğenmeme nereden çıktı? Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.